ruhumu eritip de kalıba dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçinde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim. O benim zaman, mekan, aşık geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yalda suyu terli puludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbul'udur. Deniz de toprak, yalnız onda vermiş misali ve kavuşmuş rüyalar. Onda, onda misali. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Tarihin gözleri var, sorularda delik delik. Servi, anlamlı servi, ahirete perdelik. Bulut da şaha kalkmış, Fatih'ten kalma kırat. Pırlantadan kubbeler, belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar karaca O manayı bul da bul, ille de İstanbul bul. İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mangal kaynatır serinliği. Çamlıca da yerdedir göklerin derinliği. Oynak sular yalanın alt katına misafir. Yeni dünyadan mahzun, resimde eski sefir. Her akşam can her akşam canlarında yangın çıkarcı Üsküdar. Perili ahşap konak, koca bir şehir kadar bir ses. Bilemem tambur gibi mi, ot gibi mi? Cumbalı odalarda inletir katibi mi? Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak. İstanbul, İstanbul. Yedi tepe üstünde zaman bir gergefişler. Yedi renk, yedi sesten sayısız verir işler. Eyüp öksüz, kadı köysüzlü, moda kurumlu. Adada rüzgar, uçan eteklerden sorumlu. Her şafak hisarlarda oklar çıkar meyinden. Hala çığlıklar gelir Topkapı sarayından. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar. Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar. Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan. İstanbul.